Johnny, it takes you five.
D J Sound.
One, two, three, four, hit it!
قاطعوا هؤلاء عيال الحرام الفتارين اللي بيحاربوا الاسلام، بيحاربوا النبي. هؤلاء هذا الثاني ابن ها.
Fethi. Fethi. Fethi Fethi Fethi. İzle. Çık şuradan. Çık şuradan çık.
Ya memurum bu bak abartı egzoz taktırmış, bağırtırıyor ya.
Memurum, memurum.
İzle.
Bir aşağı alabilir miyiz? Buyurun.
Merhabalar. Sizi aşağı alabilir miyiz?
Dündar abi. Abi müsait misin?
Kimi vuruyorlar?
Ne haber bitch?
Ne yapayım? Ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun? Bitch. Ne oluyor oğlum?
Allah.
Ne oluyor ben de bilmiyorum.
Arandan biri var galiba.
Atla atla. Hadi görüşürüz.
Kadere de inanmazdım. Hani sen acı veren kalpsizlerden olamazdın. Dilerim ki
on sıfır sekiz edimiz mevcut mu?
Ananı.
Bakmadınız mı kimlik? Kim kimdir bilmeden götürüyor muyuz böyle? Arkadaşlar. Oğlum sizin ağzınızı yüzünüzü sikerim ha. Şuna bakın lan!
Elinize sağlık. İyi günler.
Müdürüm, Can Alıcı, Enzo Ricci, Fethi Gunter, Alp Uçar yok aralarında.
Tamam bu kadar ya. İlla bağıracağız hasaracağız mı ya sizi? Adam gibi laf dinlemeniz için.
Los Santos'un tepesinden bütün otobotlara sesleniyorum. Kendi gezegenimizi mahvettik. Fakat yaşanacak yeni bir gezegen bulduk. Decepticonların burayı da ele geçirmemesi için otobotlar, sesimi duyun ve bana gelin. Ben Optimus Prime. Ve yardımınıza ihtiyacımız var.
Yani olabilir, opsiyonel, niye olmasın?
Ben bir kör dilenciyim, sokak sokak gezerim. Beni gören abilerden birazcık yardım isterim.
Bugün eve erken gidersin.
Ne kadar ayıp.
Al şu ikizli.
Allah bereket versin.
Vallahi bu kadar var.
Kaç oldu abi toplam?
Peki Ramazan'da davul çalmayı da düşünüyor musun?
Say bakayım.
Abi al, bu da benden olsun.
Bu halde mi? Bu bacaklarla mı?
Omae wa mou shindeiru. Nani?
Hayır ya.
Öf ya.
Amına koyayım.
Uğraşma İşte.
Hocam.
Amına koyayım.
Hocam şunu az önce bak yoluna gidiyordu direkt.
İlk defa mı giriyorum ben mesaiye? Niye öyle bir tepki veriyorsunuz ya? Günaydın.
Ya ben yatıyorum ya.
Turnuvaya katılmayacaksın mı? Ağzını s-
Geçmişiniz.
Ben gidiyorum arkadaşlar. Geceniz güzel, geleceğiniz daha da güzel olsun.
İnşallah, inşallah, tamam inşallah. Dikkat et. Seviliyorsun. Bunu unutma.
Aynı şekilde abi hepiniz.
Allah'a emanet. Yarın görüşürüz.
Umarım sağlıklı bir şekilde dönersem şehre.
Ya ne salak adam.
Aşağıda başlarız abi, aşağı güzel.
E bu evler kimin?
Benim. Ananı
sikeyim.
Süreceğin arabayı sikeyim.
Malzemeleri sen kaçırabilecek mi?
Malzemeleri deneyeceğim. Deneyeceğim.
Yapma.
Oh.
İyi bence burası. Mangalımız bile var.
Ya ananı sikeyim. Yarraydık.
Ne oldu Berat?
Babaydık abi olduk ya.
Nasıl ya?
Nasıl yani? Vallahi küçüldü bu ya.
Hayda.
Ama çok küçülmedi ya. Gene Cemal abinin ögündeyim.
Cemal abinin ne?
Gene Cemal abiden uzunum.
Sen gerçekten üç santimle de çıkabilirsin.
Abla ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
seksen bin lira param var. Çok özür dilerim, seksen bini de sikime yatıracağım, ben bunu büyüteceğim. Gerekirse otuz ameliyat olacağım.
Bekle bakalım haber. Gelirse görürsün.
Bir tane arabam, bir tane arabam var. Arabamı da satacağım. Gene onu da büyüteceğim. Bu büyüyecek abi. Bunun kaçışı yok.
Of, vallahi sikeyim. Ananı bacını sikeyim. Aa.
Ne?
Aa,
Ee, birkaç mevzu görüşmek için aradım seninle.
Aa.
Düştüm dara ceylan gözlüm dağ başında yok var mı?
Gelseniz bu tarafa doğru.
Ne oldu lan? Lan ne oldu?